Allah Teala Ahzab suresinde 72. ayet-i kerimesinde buyuruyor ki İnne aradna'l emanete ale's-semavati vel-ardı vel-cibal feebeyne en yahmilnaha ve eşfakne minha. Biz emaneti göklere sunduk, yere sunduk, dağa sunduk. Bunlar üstlenmekten, tahammül etmekten eba ettiler, sakındılar. Ve eşfakne minha, korktular. Ve hamelel insan, ama insan emaneti sırtlandı. Emanete göğüs gerdi, kabullendi. Allah Teala buyuruyor ki innehu kâne zalûmen cehûlâ. İnsan gerçekten ve gerçekten cahildir ve zalimdir. Allah Teala bizleri neye davet ediyor? Bu ağır emanet nedir? Bu büyük emanet insanın halifetullah makamına talip olması. Her bir insan Allah Teala'nın seçkin o güzel vasfına ulaşabilme, bütün güzelliklerine talip olabilme liyakatı için yaratılmış. Yani insanı Allah Tebarek ve Teala Rabbel Alemin'in bütün özelliklerini, bütün güzelliklerini, bütün sıfatlarını kendisinde toparlayabilme liyakatıyla yarattı, donattı ve bundan dolayı da büyük bir emanete sırtlanmıştır ve buna adaydır ve bunun da farkında olmalıdır. Bu görüşü ele aldığımız zaman diğer bütün görüşleri kendi çerçevesi altında toparlamaktadır. Çünkü Allah Tebarek ve Teala insan o halifetullah makamına ulaşsın diye en başta en pahası biçilmez, en değeri akılların da idrak etmesinden aciz kaldığı nimetle nimetlendirmiştir. Velayet nimeti. Yani bu yol eğitmensiz, öğretmensiz, ustadsız olunmaz. O yüzden Allah Teala Peygamberine buyuruyor ki biz seni gönderdik. يُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَيُزَكِّيهِمْ. Onları eğitesin, onları tezkiye edesin. Ve bu da ancak peygamber ve ehl-i beyt ve peygamberlerin her birisi bu konuda en büyük emanettir. Dolayısıyla bakın örtüştü. İnsanlar neden bu makama aday edildi, bu makam için var edildi? Çünkü insanda akıl denilen bir nimet var, ondan dolayı.
Neden insanlar bu güzelliğe, bu emanete sahip çıkmaları gerekir? Çünkü insanlar özgürdürler. Meleklerde olan icbar insanda yok. İnsanlar özgür iradesiyle bu ibadete, bu güzel makama adaydırlar. Bütün bunlara baktığımız zaman dikkat edilirse bütün görüşleri kendi çerçevesinde toplamaktadır. Bunları ele aldıktan sonra hadislere de baktığımız zaman, büyük alimlerin, büyük müfessirlerin görüşlerine baktığımız zaman, demek Allah-u Tebarek ve Teala hatırlarsanız o ayette buyuruyor ki, yer ve göğü ey insan senin için yarattım, seni ne için yarattım sorusuna gelince Allah-u Teala Bakara suresinin 30. ayet-i kerimesinde buyuruyor ki وَاِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ اِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. Hani Rabbim meleklere buyurdu ki, ey melekler, ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Bir temsilci yaratacağım. Bu benim bütün güzelliklerimi kendisinde toparlayabilecek, bütün güzel vasıflara ulaşabilecek ve bütün nefsani sıkıntılarını ayıklayacak, ardına atacak, gelecek bir varlık yaratacağım. Bu da insandır. İnsanın tamamı buna adaydır. Bazılarında dediği gibi peygamberler, imamlar, onlar zaten usvedirler, onlar zaten ölçüdürler, onlar zaten terazidirler. Onları bizimle beraber eşdeğere bırakmak abes kaçar. Onlar mutahhardırlar, onlar masumdurlar. Onlar hata işlemezler ki bir de gelsinler bizim gibi nefse emmare, ondan sonra levvame, ondan sonra bunları birebir imtihana tabi tutsunlar, geçsinler. Onlar özel olarak seçilmiştirler, örnektirler, modeldirler, usmadırlar. Bunlardan sonra bilin ve bilelim. Allah Tebarek ve Teala bizleri çok büyük, ağır bir hedef için yaratmıştır. Ve bu hedef tek kelam ile Kur'an-ı Kerim'de beyan edilen, hadislerde vurgulatılan, enbiyaların, evliyaların lisanlarında, hallerinde, kallarında bahsedilen, gönül vermiş şairlerin şiirlerinde cereyan eden bir hakikat için Allah Tebarek ve Teala'nın bütün sıfatlarına biz adayız. O yüzden varlık aleminde Allah Tebarek ve Teala'ya bir ayna misali olmak zorundayız. Biz neden Allah Teala'yı kendimizde aksettirme varken, yansıtma varken neden varlık aleminde dalıp da hayvani sıfatlara dalalım, dünyaya dalalım? Dünyavi olan şeyler, şeytan ve şeytanı kendimizde aksettirmeye çalışalım. Gerçekten bu büyük zulüm değil mi? Gerçekten bu büyük cehalet değil mi? İşte Allah Teala o yüzden buyurur: İnnehu kâne zalûmen cehûlâ.